Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda hem çok mutlu oldum hem çok üzüldüm. Biraz karışık bir şey yaşadım. Mutlu olmamın sebebi bu sardunyaları biliyorsunuz. Bana Şerife Hanım göndermişti. Diktim, o kadar güzel tuttular ki onlara çok sevindim. Yeni çiçekler hediye geldi bana. Bunları da Diyarbakır'da kendi güzel, yüreği güzel bir takipçim hediye etti. Bu bardak menekşesi. Bu bardak menekşesini ben daha önce görmüştüm ama ismini bilmiyordum. Bakımı konusunda hala hiçbir fikrim yok. Sadece çok nazlı bir çiçek olduğunu biliyorum. Bunu sera yöntemiyle arkadaş yetiştirmiş. İlk getirdiğinde serasını açtım. 2 gün bu böyle büküldü, yaprakları soldu. Sonra canlandı. Şu anda güzel. Ben bunu bir sonraki videomda saksıya dikmeyi düşünüyorum. Aynı şekilde başka çiçekler de getirmiş. Burada çilli begonya var. Ben çilli begonyayı çok seviyorum. Daha önce çilli begonyam da yoktu. İlk defa çilli begonya bakacağım inşallah. Hovartia da getirmişti. Hovartia, ben <laughs> bu hovartiyaları aslında ne çok seviyorum ne de çok sevmiyorum. Ama bu çok güzel, çok hoşuma gitti. Benim hovartiyam da var zaten. Bunu da daha önce Şerife Hanım bana göndermişti. Bu da çok güzel. İkisi aynı sanırım. Bu dışarıdan bakılmış gibi duruyor. Bu da içeride olduğu için rengi biraz daha yeşil. Ama ikisi de aynı cins. Yani ikisi de hovartia. Bunu da hemen buraya bırakıyorum arkadaşlar. Yeni boyalar aldım. Bu boyalarla inşallah saksılarımı boyalayacağım. Salça kutularını ben eskiden beri saksı olarak kullanıyorum. Benim kullandıklarım hepsi bu şekilde. Bazen örgü ipleriyle, boncukla, taşla süslediğim de oluyor tabi. Hatta bakın şundan da var. Salça kutularımı ben hiçbir zaman atmıyorum. Her zaman kaktüslerimi veya böyle gelişimi yavaş olan çiçekler, menekşe olabilir, hovarti olabilir, kaktüsler olabilir. O şekilde hani gelişimi yavaş olan çiçekleri, sukulentler özellikle çok güzel olur. Bunları hep bu salça kutularına dikiyordum. Bu salça kutuları bu boyalarla renklenince daha da güzel olacak. Daha önce hiç salça kutuları veya herhangi bir saksı boyama işlemini yapmamıştım. İlk defa bu boyaları aldım. İnşallah önümüzdeki günlerde becerebilsem videosunu <laughs> çekerim. Beceremesem de normal kendi kendime öyle yazar çizerim. En azından üzerindeki domateslerden daha güzel görünüyor diye düşünüyorum. Yani tek renk bile yapsam bu domateslerden daha güzel görünüyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunları hemen kaldırayım, şu kenara bırakıyorum. Sardunyalarımı da sizlere yakından göstermek istiyorum. Sardunyaları ben çok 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 sevdiğim çiçeklerden. Bulunduğum şehir çok sıcak olduğu için Haziran ayından itibaren sardunyalarım hemen solmaya başlıyor. Temmuz ayı gelmeden bütün sardunyalarım çürüyordu.
İçeri al diyen arkadaşlar da vardı. Yani siz de çok haklısınız tabii ama hani bir iki tane çiçek olunca, 10 tane olunca, 20 tane de olunca içeri alabiliyoruz. Ama o kadar çok çiçeklerim var ki inanın balkonda dolu. Ben geçen gün saydım, <laughs> bir arkadaşımın isteği üzerine saydım. 90-95 tane saksılarım vardı. Bunları hepsini içeriye almaya kalkarsam zaten bizim oturacak yerimiz yok. Zaten hepsi içerideler de klimanın olduğu ortamda. Yani klimanın olduğu ortam serin olduğu için oraya koyarsam hiçbir şey olmazdılar. Klimanın olduğu ortamda da yılbaşı çiçeklerimi koymuştum. Ezilmesin diye. Yılbaşı çiçekleri de yazın sıcağında benimki ezildiler hepsi. Daha önce beni takip edenler biliyor arkadaşlar. Sardunya nasıl dikilir, nasıl çoğaltılır bir önceki videomda göstermiştim zaten. Bu videonun çıkan ekranında resim çıkacak. Onu tıklarsanız nasıl ekimimi yaptığımı da göreceksiniz zaten. Sardunyam için özel toprak kullanmadım. Kırmızı toprak kullandım. Hatta gittim videosunu bile çektim. Tarlada bu toprağı toplayıp getirdim. Sardunyalarımı diktim. Kaç hafta oldu bilmiyorum. Yaklaşık 3 hafta oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Daha önce sardunya çoğaltma işlemlerini de çok defa denemiştim. Maalesef hiçbiri de başarılı olmadı. Hepsi başarısız oldu. Bu çoğaltma işlemlerini yaptığım zaman yaz aylarında yapmıştım. Yaz ayı olduğu için hiçbiri de tutmadı. Sardunya hakkında da çok da bilgi sahibi olmadığım için o zaman üzülüyordum, niye tutmuyor diye. Elimdeki bütün sardunyaları yolup yolup dikiyordum ve hiçbiri de tutmadı. Sardunyalar benim anladığım kadarıyla Kasım ayında çok güzel tutuyor. Ben bunu Kasım'ın ortalarına doğru dikmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Ve o kadar güzel diktim. Yani o kadar güzel tuttular ki şöyle yakından göstermek istiyorum. Tutmuşlar. Diktiğim zaman hepsi çıplaktılar. Dallar, hiçbir tane yaprak yoktu arkadaşlar. Bunu da hemen şöyle kenara bırakmak istiyorum. Yılbaşı çiçeğime gelmek istiyorum. Yılbaşı çiçeğimi kapalı cam balkonda tutuyorum. Hepsinin üzeri tomur tomur olmuştu. Kapalı balkon, benim kapalı balkonum şu anda hiç güneş görmüyor. Çiçeklerimi doğru dürüst sulayamıyorum. Yani yaklaşık bir çay bardağı kadar su verdiğim halde suları kurumuyor. Çünkü hiç güneş görmüyor ve havalar da çok soğuk olduğu için kurumuyor toprakları. Ben buna bir hafta önce bir çay bardağından daha az su vermiştim ve hiç kontrol etmedim. Yani ara ara bakıyorum böyle. Alıyorum elime, seviyorum. Çiçeklerine bakıyorum, açmak üzere olduğunu görüyorum ama çürüdüğünü hiç fark etmemiştim. Ben şimdi bu videoyu çekmek için içeri getirdiğimde şunun çürüdüğünü görmüştüm arkadaşlar. Gerçekten de çok üzüldüm. Hem de tomurcukları var. Bakar mısınız? Fazla sudan diyeceğim. Çünkü yani su o kadar çok az veriyordum ki ona rağmen çürümüş. Sadece bu dalı tek çürümüş.
diye umut ediyorum. Evet, sadece bu çürümüş ama bu da oldukça büyümüştü. Ve üzerinde hepsi tomurcuklarını görüyorsunuz. Ben bunun açılmasını bekliyordum. 400'de açılmasını bekliyordum aslında. Buradaki büyüyor, buradaki ise olduğu gibi duruyordu. Hiç fark etmemiştim bile. Şimdi elime aldığımda çürüdüğünü gördüm arkadaşlar. Bunları atıyor muyuz? Tabii ki de bunları atmıyoruz. Bunları yeniden dikiyorum. Bu çürümüş olan yerlerini temizliyorum. Ben şurayı temizliyorum. Bu yaprak zaten temiz hem de köklü. Şu ise şunu kesiyorum. Zaten bu da çürümüş. Gördüğünüz gibi çürümüş yerini atıyorum ama bunları tekrardan aynı saksının içerisine veya farklı bir saksıya da dikebilirim arkadaşlar. Söyleyeceklerim hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.